Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı geceler. Bugünkü dersimizin konusu Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssası. Bu ahir zamanda bize bakan yönü nedir? Yani biz bu Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssasından, hususan onun yapmış olduğu duadan nasıl bir ders alabiliriz? Biz de Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın durumunda mıyız, değil miyiz? Yani bunun bir kıyasını yapacağız. Hazreti Yunus Aleyhisselam nasıl kurtuldu bulunmuş olduğu sıkıntıdan? Yine biz eğer bir sıkıntı içerisindeysek, ki okuyacağız, o sıkıntı var. O sıkıntıdan nasıl kurtulacağız? Onunla alakalı bir ders inşallah okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Fenâde fi'z-zulumâti en lâ ilâhe illâ ente subhâneke inni kuntu minezzâlimin. İz nâdâ rabbehu enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illâ hu. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya baki entel baki, ya baki entel baki, lillezine amenu huden ve şifa. otuz birinci mektubun birinci kısmı her zaman hususan mağrib ve işa ortasında otuz üçer defa okunması çok faziletli bulunan mezkür kelimat-ı mübarekenin her birinin çok envarından birer nurunu gösterecek altı lemadır. Şimdi burada e, bazı dualar, bir de Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetler var. Bunlar akşamla yatsı namazı vakti, vakitleri arasında e, Üstad Hazretleri yapılmasını bu noktada tavsiye ediyor. E, ve Peygamber Efendimizin de demek ki bu noktada yaptığı dualardan e, İnşallah buna da böyle bir riayet edebilmek e, gerekir demek ki. Yani bu ahir zaman içerisindeyiz. Hususan bu dualardan da e, biz de e, birazdan okuyacağız zaten. E, bizim bulunduğumuz durum da o peygamberlerin yaşamış olduğu durumlar gibi. Onlar bu dualarla necat bulmuşlar. E, sıkıntılarından kurtulmuşlar. Bizler de bu dualara sığınacağız demek ki. E, burada Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın, Hazreti e, e, Eyüp Aleyhisselam'ın yapmış olduğu dualar var. Bunları da Üstadımız birinci, ikinci lemada, üçüncü lemada bize bakan yönlerini ifade ediyor. Biz şimdi birinci lemada Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını okuyacağız. Birinci lema Hazreti Yunus İbni Metta ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam'ın münacatı, yapmış olduğu dua en azim bir münacattır ve en mühim bir vesile-i icabe-i duadır.
Hazreti Yunus İbni Metta ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselamın münacatı en azim bir münacattır ve en mühim bir vesile-i icabe-i duadır. Yani duamızın kabul olmasını istiyor muyuz? İstiyoruz. O zaman Hazreti Yunus aleyhisselam gibi dua etmek ve onun duasıyla dua etmek. Hazreti Yunus aleyhisselamın kıssayı meşhuresinin hulasası, denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş, deniz fırtınalı ve gece dağdağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin münacatı ona süraten vasıtayı necat olmuştur. Hazreti Yunus Aleyhisselam kıssası malum. Kavmini uyarıyor, kavmi dinlemiyor onu. Hazreti Yunus Aleyhisselam da daha zamanı gelmeden kavminden ayrılıyor. Ondan sonra bir gemiye biniyor, oradan uzaklaşmak istiyor. Tabi orada olaylar falan var. Netice Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı bir rivayette kendisi, bir rivayette gemide olanlar denize atıyorlar. Deniz içerisinde de büyük bir balık gelip Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı yutuyor. Şimdi kendimizi Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın durumuna bir koyalım. Koca bir denizin ortasındayız. Kocaman bir balık bizi yutmuş. Gece karanlık, gökyüzünde yağmur var, bulutlar var. Bizler de o vaziyetteyiz. Böyle bir durumda Hazreti Yunus Aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin duasıyla Cenab-ı Hak onu muhafaza etmiş. Cenab-ı Hak onu o halden kurtarmış. Süraten vasıtayı necat olmuştur. Kurtuluş çaresi bu dua olmuş. Şu münacatın sırrı azimi şudur ki bu duada bir sır var. O sır ne? O vaziyette esbab bir külliye sukut etti. Çünkü o halde ona necat verecek öyle bir zat lazım ki hükmü hem balığa, hem denize, hem geceye, hem cevvi semaya geçebilsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz ve hut yani balık ittifak, ittifak etmiştir. Yani kim onu kurtarabilir? Bu üç şeye de idaresi altında kim tutuyorsa ancak o kurtarır. Balık, gece ve deniz. Bu üç şey kimin emrindeyse ancak o ne yapar? Onu kurtarır. Şimdi diğer bir türlü düşünelim. Yani bir denizin içerisinde birisi var. Mesela şu an düşünelim ki birisi denizin ortasında bir balık onu yutmuş. Şu anki teknolojiyle onu bulabilir miyiz? Bak yine bulamıyoruz.
Yani o kişinin beklentisi ne olur? Ya bunu beni şu an birisi bu balığın içerisinde bulur diye olmaz herhalde. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın da durumu o. Yani bütün sebepler onun için ne yapmış? Sukut etmiş. Hiçbir sebep kalmamış artık. Ya adam mesela bir yerden ne bileyim bir ormanın içerisine düşersin, hani bir ümitlenirsin, dersin ki ya birisi bu yoldan, bu yoldan geçer beni bulur. Ne bileyim işte başka bir yerde yolunu kaybedersin, yine dersin birisi beni bulur. Hani bir ümidin olur yani. Ama Hazreti Yunus Aleyhisselam koca bir deniz gecenin ortasında ve o denizin içerisindeki hadsiz balık içerisinden bir balığın karnında. Hazreti Yunus Aleyhisselam durumunu bildiği için Cenab-ı Hak'tan istiyor ve diyor ki la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ben zalimlerden oldum, nefsime zulmettim. Sen bütün eksik ve sıfatlardan münezzehsin ve işte senden başka ilah yoktur diye. Hazreti Yunus Aleyhisselam bu duayı mealen ifade ediyorum. Bu duayı yapıyor. Şimdi tekrar bu kısmı hatırlayalım. Onun aleyhinde gece, deniz ve hut ittifak etmişler. Bu üçünü birden emrine musahhar eden bir zat onu sahili selamete çıkarabilir. Eğer bütün halk onun hizmetkarı ve yardımcısı olsaydılar yine beş para, beş para faydeleri olmazdı. Demek esbabın tesiri yok. Müsebbibül esbaptan başka bir melce olamadığını aynel yakin gördüğünden sırrı ahadiyet nuru tevhid içinde inkişaf ettiği için şu münacat birdenbire geceyi, denizi ve hutu musahhar etmiştir. Şimdi burada bir de duanın sırrı da anlaşılıyor. Dua meselesini okurken önceki haftalarda orada da değinmiştik. Yani duanın en fazla makbuliyet şeyi nedir? Durumu, şartı insanın aczini ve fakrini anlamasıdır. Bir insanın ne kadar acizliğini ve fakirliğini hisseder ve anlarsa Cenab-ı Hakk'ın kudretini, Cenab-ı Hakk'ın kuvvetini o nispette kendine yakın bulur. Ne kadar aciz ve fakir insan üzerinden kalkarsa o nispette de yaptığı dua da ne yapıyor? Ya tesirsiz kalıyor. Heh. Dolayısıyla biz Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın hayatında da bunu görüyoruz. Yani Hazreti Yunus Aleyhisselam için hep tekrar ediyoruz ya, B planı yok. Yani tek bir şey var. Allah beni bu balığın karnından kurtardı kurtardı. Yoksa başka bir seçeneğim yok yani. Şimdi mümin de elini açıp Cenab-ı Hak'tan istediği zaman sanki vaziyeti bu gibi olması lazım. Ya zaten yok başkası. Yani diyelim bir yardıma ihtiyacımız var. Ha, Ali'yi Veli'yi musahhar edecek kişi de yine Cenab-ı Hak'tır. Bizim her şeyi Cenab-ı Hak'tan bizatihi istememiz. Dua manası zaten o oluyor.
İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam bunu anladığı için sırrı ahadiyet ne yapmış? Sırrı ahadiyete ulaşmış. Yani benim Rabbim diyebilmiş ve neticede şimdi devamında okuyoruz. O nuru tevhid ile hutun karnını, yani o balığın karnını bir tahtel bahir gemisi hükmüne getirip, yani bir balık ne oldu Hazreti Yunus Aleyhisselam için? Bir deniz altı gibi oldu. Şu an denizaltılara biniliyor. Bak, o hükme geçti. Zelzeleli davari envac dehşeti içinde denizi o nuru tevhid ile emniyetli bir sahra. Koca deniz, kim bilir hangi okyanus. Onu ne yaptı? Hazreti Yunus Aleyhisselam için bir sahra gibi, bir çöl gibi yaptı. Dümdüz bir yer gibi yaptı. Bir meydanı cevelan ve tenezzühgahı olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp bütün o bulutları kaldırdı. Kameri, ayı bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ve tazdik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahili selamete çıktı. Şecere-i yaktin altında o lütfu Rabbani'yi müşahede etti. Şimdi birinci durumu Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın, ikinci durumu. Birinci durumda ne var? Balık var, onu yutmaya çalışıyor. Deniz var, onu boğmaya çalışıyor. Gökyüzündeki ondan sonra o bulutlar var, onu ne yapmaya çalışıyorlar? Tabiri caizse ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Bu üçü Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın mahvı için ittihad etmişler. İkinci durumda onun kurtuluşu için, aman kim yapıyor bunu? Müsebbibül esbab olan Cenab-ı Hak yapıyor. Neyle? İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasının neticesi. Şimdi biz tamam bu bir kıssadır, peygamberlerden bahsetti. Kur'an-ı Kerim'de bu manı geçiyor. Yani bu kadar mı? Bu bir tarihi bir vaka olarak mı kalacak? Değil. Şimdi Üstad Hazretleri bu kıssadan çıkaracağımız ders, bu duadan bize düşen hisse nedir? Şu an onu ifade edecek. İşte, işte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden yüz derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Abi kafa sallıyor, nasıl vaziyetteyiz? Bak yerimizde oturmuşuz. He? Ne balığın karnındayız, ne denizin ortasındayız, ne gökyüzünde bulutlar var. Bak rahat, suyumuz yanımızda, çayımız içeride hazır oluyor. İşte bak bir problemimiz yok çok şükür yani. Yani bilmiyorum nasıl hissetmemiz lazım. Yani Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın durumunu düşünelim. Tamam. Onun yüz katı bir vaziyetteymişiz. Şimdi o vaziyeti hissetmemek, o vaziyetten düşmekten daha ağır bir şey.
Yani hani birisi vardır, evi yanar, adam koşar evini söndürmeye koşar. O kadın durumu hani ağlarsın, üzülürsün adama da ama normal bir şey yapıyor. E bir adam da düşün, evi yanıyor, adam hiç oralı değil. Bizim durumumuz bu ikinci adam gibi yani. Yani perişan bir haldeyiz ama farkında değiliz. Ya da yeteri kadar farkında değiliz. Şimdi kendi durumumuzu hakiki manada okuyalım. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden yüz derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Neden? Gecemiz istikbaldir. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın gecesi vardı. O karanlık içerisinde kalmıştı. Kimse bulamıyordu. Bizim de bir gecemiz var, o da istikbal. Ama hangi istikbal? Ya işte seneye hangi işi yapacağım acaba, iş olur mu ya bu koronadan sonra ne olur, maaş, iş falan. Bu değil değil. İstikbal dediğimiz ya bu dünyevi istikbal değil. İstikbal kabirden sonraki istikbal. Onu da nereden anlıyoruz? Üstadın on ikinci mektuptan anlıyoruz. Pardon, dokuzuncu mektuptan. Yani endişe istikbal hissi bu dünyevi istikbal için değil. Niye bu dünyevi istikbal için değil? Çünkü Cenab-ı Hak onu taahhüt etmiş. Cenab-ı Hak demiş ki sen yaşadığın sürece ben senin rızkını vereceğim demiş yani. E şimdi bu neyi ben endişe edeyim? Benim endişe etmem gereken bu dünyevi hayat değil. Benim endişe etmem gereken kabirden sonraki hayat. Dolayısıyla o kabirden sonraki hayat ehli gaflet için karanlık. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın gecesinden çok çok daha karanlık. Allah muhafaza etsin. Bakın gecemiz istikbaldir. İstikbalimiz nazarı gafletle onun gecesinden yüz derece daha karanlık ve dehşetlidir. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Denizimiz, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın denizi vardı. Denizimiz şu sergerdan küre-i zeminimizdir. Dünya güneşin etrafında dönüyor değil mi? Çok hızlı bir şekilde. Bu küre-i zeminimizdir. Bu denizin her mevcinde binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden bin derece daha korkuludur. Şimdi Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın denizi var. Dalgalar ne yapıyor? Birbiri üzerinde dehşetli bir surette akıyor. Bizim denizimizin dalgaları ne? Nasıl bir dalga var? Zaman yok. Bundan yüz sene önce kim vardı Hüseyin abi bakıyorsun? Dedelerimiz vardı değil mi? Burada hayat sürdüler. Onlar da dünyaya geldiler, büyüdüler, gençleştiler, olgunlaştılar. Tabiri caizse hani dalga böyle büyür ya suyun içerisinden ta ondan sonra suyun içerisine bir daha gider. Bir daha, bir daha, bir daha. Şimdi biziz.
Şimdi bu dalga bizim için şey yapıyor. Biz de ne yapacağız? Biz de o dalganın sonu olacak. Dolayısıyla bu dünya denizinde bakın sürekli zaman seyliyle birisi bir dalga geliyor, diğer dalga. Ve bu her bir dalga içerisinde bu ne dalgası? Su dalgası değil. Bu insan dalgası. Ve bu insan dalgasında sürekli kaç dedi? Binler cenaze bulunuyor. yüz sene önceden kim kaldı şimdi dünyada? Belki bir elin parmağı kadar insan kalmamıştır yani. Bakın. E şimdi ne oldu onlar? Hayat sürdüler, dertleri vardı. Onlar da kendine göre mesela endişeleri vardı. Onların da mutlulukları vardı, aile vesaire. Ama hepsi gitti. Bak ne kadar dehşetli bir deniz. Biz de o denizin içerisindeyiz. Ve bizim denizimiz de bu. Sonra ne var? Bizim hevai nefsimiz, arzularımız, isteklerimiz, hevamız, bunlar da bizim hutumuzdur. Hazreti Yunus Aleyhisselam balığı vardı. Bizim balık da bizim nefsimiz oluyor. Hayat-ı ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Bak Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın neyi sıkıyordu? Dünyelik hayattı değil mi? Yani Hazreti Yunus Aleyhisselam o vaziyetinde velev ki işte Cenab-ı Hak onu şecere yaktin altına göndermemiş olsaydı Hazreti Yunus Aleyhisselam ne kaybederdi?
Dünya.
Sadece dünyevi hayatını. İşte yaşadı diyelim elli sene daha yaşasın. elli senelik hayat. Ama bizim hevai nefsimiz neyi sıkıp mahvediyor? Ebedi hayatımız. Allah muhafaza. Bu hut onun hutundan bin derece daha muzırdır. Çünkü onun hutu yüz senelik bir hayatı mahveder. Bizim hutumuz ise yüz milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor. Ya sonsuzun yanında rakamın bir önemi var mı? Hiçbir önemi yok. Ayetlerde geçiyor ki onlara sorulacaklar diyor. Ne kadar kaldınız dünyada? Bir gün kaldık falan diyecekler. Düşün yani altmış sene, yüz sene dünyada kalacak, bir gün tam kaldık mı diye. Dolayısıyla bize çok uzun gibi geliyor bu dünya, dünyanın. İşte bizim Allah'ı razı etmek en büyük derdimiz olması lazım. En büyük bu noktada endişemiz olması lazım. Ben bugünkü amelimle, bugünkü hayatımda yaşadığım şeylerle ben Allah'ı razı edebildim mi, edemedim mi? Ha, edemediysem işte o zaman üzüleyim, korkayım. O zaman endişe edeyim. Yoksa Allah'ın rızası, o da tabii nedir? Onun cevabı da belli zaten. Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesi. Yani hayatım ne kadar denk geliyor Hazreti Resulullah'ın hayatına, o nispette nedir? İşte Allah'ın rızasına da inşallah erişmiş oluruz. Cenab-ı Hak bizleri inşallah muvaffak etsin.
Bizim hutumuz ise milyon, bir yüz milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor. Madem hakiki vaziyetimiz budur. Biz de Hazreti Yunus Aleyhisselam'a iktidaen umum esbaptan yüzümüzü çevirip doğrudan doğruya müsebbibül esbab olan Rabbimize iltica edip La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz ve aynel yakin anlamalıyız ki. Şimdi Hazreti Yunus Aleyhisselam bizim vaziyetimiz yüz kat ondan daha dehşetli. Hazreti Yunus Aleyhisselam ne yaptı? Bütün sebeplerden yüzünü çevirdi. Müsebbibül esbab olan Cenab-ı Hakk'a yüzünü döndü ve ondan istedi. Ne dedi? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. İşte ben de onun durumundan yüz derece, bin derece, milyon derece daha dehşetli bir vaziyette olduğumu anladım. O zaman çözüm ne benim için? Ben de bütün sebeplerden yüzümü çevireceğim. Müsebbibül esbab olan Cenab-ı Hakk'a yüzümü dönüp ona yalvaracağım. Nasıl? Nasıl? Bak aynel yakin anlamalıyız ki gaflet ve dalaletimiz sebebiyle, gaflet bir insanın yapması gereken işler var. Adam bunu biliyor. Bakın yapması gereken vazifeyi biliyor ama unutmuş. Umrunda değil diyelim yani. Talebe mesela diyelim. Biliyor ki iki ay sonra sınava girecek. Çocuğa sorsan söyleyecek ya işte iki ay sonra sınav var diyecek. Ama hiç oralı değil yani. Çalışmıyor mesela. İşte bunun hali gaflettir. Dalalet ise adam onu da sınavı falan da inkar ediyor. Yani gaflet ve dalaletimiz sebebiyle aleyhimize ittifak eden istikbal, dünya ve hevai nefsin zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki istikbal tahtı emrinde. Yani Maliki yevmiddin kim? Din, din gününün sahibi kim? Allah değil mi? Şimdi din gününün derdinde değil miyiz biz? Biz din gününün derdindeyiz. O kimin? O kimin malikiyetinde? Cenab-ı Hakk'ın malikiyetinde. O zaman kime yönelmemiz lazım? Maliki yevmiddin kimse ona yönelmemiz lazım. Sonra istikbal tahtı emrinde. Dünya tahtı hükmünde. Dünya kimin hükmü altında? Cenab-ı Hakk'ın. Nefsimiz tahtı idaresindedir. Nefsimize idare eden Cenab-ı Hak. Acaba Halık-ı semavat ve arzdan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek ve bizim için istikbali ahiretin icadı ile ışıklandıracak? Allah Allah. Ya Cenab-ı Hak ahireti vermese biz ne yapacağız? Değil mi? Kim getirebilir bize ahireti? Kim bizi öldük ondan sonra o kadar zerrelerimiz dağıldı. Kim bizi toplayacak?
Bu derdimiz, bu problemimizi kim halleder? Cenab-ı Hak. Allah Allah. En ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek ve bizim için istikbali ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın yüz bin boğucu envacından kurtaracak. Haşa, zatı vacibul vücuttan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izni ve iradesi olmadan imdad edemez ve halasyer olamaz. Yani önce biz Cenab-ı Hak'tan razı etmemiz lazım. Onun onayı lazım. Ha ondan sonra sebepler ne yapar? Bu noktada Cenab-ı Hakk'ın izni olursa sebeplere müracaat ederiz. Ama biz Allah'ı razı etmedikten sonra hangi sebebe gidersek gidelim kapı yüzümüze çarpar. Meselemiz bu. Yani sebepler de neyle? Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle ne yapıyor bize? Bu noktada yardım ediyor, imdat ediyor. Bakın onun, bak onun izni ve iradesi olmadan imdat edemez ve halasiyer olamaz. Madem hakikat hal böyledir, nasıl ki Hazreti Yunus Aleyhisselam'a o münacatın neticesinde hutu, hutu yani balığı ona bir merküp. Balık ne oldu? Bir binek oldu. Bir tahtel bahir ve denizi bir güzel sahra ve gece mehtaplı bir latif suret aldı. Biz dahi o münacatın sırrıyla La ilahe illente subhaneke inni kuntu mine zalimin demeliyiz. Peki bu ayet neyi barındırıyor? Bak şimdi onu açıyor. La ilahe illa ente cümlesiyle, yani senden başka ilah yoktur bu cümleyle istikbalimize, subhaneke kelimesiyle dünyamıza, inni kuntu mine zalimin fıkrasıyla nefsimize nazarı merhametini celbetmeliyiz. Ta ki, ta ki nur-u iman ile ve Kur'an'ın mehtabıyla istikbalimiz tenevvür etsin ve o gecemizin dehşet ve vahşeti ünsiyet ve tenezzühe inkılap etsin. Düşünün Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olmasa, Kur'an olmasa, bizim şu an em, yani biz imanı kazanmakla, hususan ahirete iman akidesiyle ya biz o kadar büyük bir mutluluğa, o kadar büyük bir saadete ermişiz ki bunun bazen farkında olmuyoruz. Yani havanın nimetiyet ciheti gibi. Hava sudan daha büyük bir nimettir. Ama ne kadar farkındayız? Bak sürekli soluyoruz. Resulullah o kadar büyük bir nimet ki, Kur'an o kadar büyük bir nimet ki. Niye? Çünkü istikbali bizim için aydınlatmış. Biz biliyoruz ki onun vasıtasıyla, Kur'an ve Resulullah vasıtasıyla biliyoruz ki cennet diye bir şey var. Hatta cehennem diye bir şey var. Yani cehennemin varlığı dahi yokluktan daha büyük bir ne yapıyor? Bize bir aslında büyük bir e, müjdedir yani. Yani yok olmak daha büyük bir ızdırap. Değil mi? sekizinci meselede Üstad söylüyor. Küçüklüğümde diyor hayalimden sordum. Sana bin sene mesudane dünya hayatı. Ama sonunca yok olacaksın. Onu mu istersin? Yoksa Ce- şey meşakkatli şey mi istersin? Yani böyle bir hayata ama sonunda beka manası olacak. Onu mu istersin? Üstad ne diyor? Birincisinden eyvah dedi, ikincisini istedi. Cehennem dahi olsa beka isterim. Yani biz Resulullah'la, Kur'an'la bizim için bir beka kapısı var. Bak bunu öğreniyoruz. Ne oldu? İstikbalimiz aydınlandı. Sonra ve mütemadiyen mevt ve hayatın değişmesiyle seneler ve karnlar envacı üstünde hadsiz cenazeler binip ademe atılan dünyamız ve zeminimizde Kur'an-ı Hakîm'in tezgahında yapılan bir sefine-i manevi hükmüne geçen hakikat-i İslamiyet içine girip selametle o denizin üstünde gezip ta sahili selamete çıkarak hayatımızın vazifesi bitsin. Kimi mesela diyelim bir kelebeği Cenab-ı Hak ne yapıyor? İşte on beş gün. on beş günde ne yapıyor? O dalgada kayboluyor. Ne bileyim işte bir insan için altmış sene mesela. Onun dalgası altmış sene. Bir çınar ağacı beş yüz sene değil, bin sene değil. Her bir için bir ömür biçmiş ya Cenab-ı Hak. Her şeyin dalgası ona göre kimisi kısa, kimisi uzun. Demek ki ne? Biz de Kur'an'ın gemisine tabiri caizse bineceğiz hakikat İslamiyet içerisine. Kur'an'ın düsturlarıyla, İslamiyet'in düsturlarıyla, namazımızla, orucumuzla, ibadetimizle, zekatımızla onun içerisine girip inşallah bu dünyanın dağ dağısından kurtulacağız. Yoksa hem bu kadar ölümler, bu kadar musibetler, bu problemler. Şimdi mesela koronavirüs şeyi var. Yani iman nazarıyla bakmasak biz nasıl teselli bulacağız? Bak imanla biz teselli buluyoruz değil mi? O denizin fırtınaları ve zelzeleleri sinema perdeleri gibi tenezzühün manzaralarını tazelendirmekle vahşet ve dehşet yerine nazarı ibret ve tefekkürü keyiflendirerek okşayıp ışıklandırsın. Hem o sırrı Kur'an'la, o terbiye-i furkaniye ile, bakın yine Kur'an, tezgah orası yani. Nefsimiz bize binmeyecek. Nefsimiz bize nasıl biniyor? Nefis diyor ki şunu, şunu iç, ona gidiyorsun. Şunu ye, ona şu, namaz kılma. O nefis sana binmiş oluyor. Nefsimiz bize binmeyerek bizi ona bindirip hayatı ebediyemizin kazanmasına kuvvetli bir vasıtamız olsun. Şimdi adam mesela buradan diyelim nereye gidecek? Afyon'a gidecek. E yürüyerek gidebilir mi? E gidebilir. Ne kadar gider? İşte diyelim belki iki gün sürer. E bir de arabaya binse o ne bileyim üç saat belki. Şimdi uçakla gitse belki on dakikada gider. Bak vasıtaya göre ne yapıyorsun? Hızlı gidiyorsun. İşte biz de nefsimiz öyle bir vasıta ki biz o nefis vasıtasına eğer doğru binebilirsek o zaman ne yapar? Çok hızlı bir şekilde inşallah ahiretimizi kurtarırız. Ama Allah muhafaza o binerse öyle Yani arabayı sırtına alıp gitmek gibi oluyor arada. Elhasıl madem insan mahiyetinin camiyeti itibariyle sıtmadan mütellim olduğu gibi arzın zelzele ve ihtizazatından ve kainatın kıyamet hengamında zelzele-i kübrasından müteellim oluyor ve nasıl ki hurdebini bir mikroptan korkar, ecram-ı ulviyeden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar, değil mi? Adam şimdi herkes evinde. Hurdebini bir mikrop yani. Koronavirüs dediğimiz ne? Öyle bir şey yapmışlar da böyle küçük bir bilye kadar bir şey koymuş masaya, diyor ki şu an dünyadaki bütün koronavirüsleri toplasan bir araya getirsen bunun kadar etmez yani. Bak bunun kadar etmiyor. O kadar insanlar koca Amerika, İngiltere bilmem ne, bak herkes evin içerisinde hapsolmuş vaziyet. Bak hurdebini bir mikroptan korkuyoruz. Gözle görünemeyecek kadar küçük. Diğer taraftan gökyüzündeki yıldızlardan da korkuyoruz. Deseler ki gökyüzünden bir yıldız gelip dünyaya çarpacak. Ne yapacak insan? Endişeliyiz. Dertlerimiz var. Problem. Hayvan gibi değiliz yani. Hem nasıl ki hanesini sever, koca dünyayı da öyle sever. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane ister, sever. Elbette böyle bir insanın mabudu, yani nefsime mi ibadet edeceğim, hevama mı ibadet edeceğim, yoksa mabudum kim olacak? Allah'a, değil mi? Bak onun mabudu, Rabbi, melce'i, halaskarı, maksudu öyle bir zat olabilir ki, umum kainatının kabze-i tasarrufunda, zerrat ve seyyarat dahi tahtı emrindedir. Elbette öyle bir insan daima Yunus Vari aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin demeye muhtaçtır. Bakın hayatımız, bak bu suyu günde beş vakit içmeye muhtaç ya da işte baş vakit, üç vakit ne isterseniz artık. Muhtaç. Havayı ne bileyim işte her dakika almaya muhtacız yani, bak ihtiyaç. Bizim de bu duaya yine Cenab-ı Hakk'a yönelmeye, Cenab-ı Hakk'a el açmaya ihtiyacımız var. Yapmasak ne olur? E bu suyu içmesen, havayı solumasan ne olursa olur yani. Manen o seviyede sıkıntı yaşarsın. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.